Merhabalar tekrar. Osman Balcıgil kitaplarını okumaya devam ediyorum. Hemen hemen hepsini okudum. Birkaç kitabı kaldı sadece. Hemen son okuduğum kitap İpek Sabahlık'ı da size anlatacağım. İpek Sabahlık Suat Derviş romanı. Suat Derviş'in hayatını anlatıyor. Yani hep Suat Derviş ismi karşıma çıkıyor sürekli. Suat Derviş, Suat Derviş. Yani kim bu Suat Derviş? Başlarda da kendisini erkek zannediyordum açıkçası. Kitapla birlikte <laughs> kadın olduğunu öğrendim. Çok özür dilerim. Bu kadını ben nasıl bilmem? Bu kadını biz nasıl bilmeyiz? Osmanlı döneminin en önemli insanlarından birisi. Dönemin en önemli kadın figürlerinden birisi öncelikle. Aslında Osmanlı dönemi diyorum ama Osmanlı döneminin sonu Cumhuriyet döneminin başına denk geliyor yaşamı. 1903 yılında doğuyor, 1972 yılında vefat ediyor. Aslında Osmanlı ile hiç alakası yok. Osmanlı'nın son dönemleri olarak düzeltiyor. Yaşamı boyunca 30'a yakın roman, birçok hikaye, birçok makale, zaten sayısız gazete yazıları var. Ve en önemli romanı da Fosforlu Cevriye. O dönem için önemli, efsane böyle patlamış bir kitap yani Fosforlu Cevriye. Filmi çekilmiş, dizisi çekilmiş, tiyatroları uyarlanmış. Ünlü bir kitap aslında. Ben de kitabı alıp okuyacağım. Ayrıca Suat Derviş Avrupa'ya gönderen ilk kadın gazeteci, yabancı dili falan efsane. Yani çağın çok çok ötesinde bir kadın. Devrimci Kadınlar Birliği'nin de kurucusu aynı zamanda. Ailesi de çok tanınmış, çok önemli insanlar. Babası o dönemin profesörü İsmail Derviş. Hem çok zenginler, hem çok kültürlüler, hem çağın çok ötesinde bir aile. Çocukluğundan itibaren ana dili gibi Almanca ve Fransızca falan öğreniyor. Üniversiteyi Berlin'de okuyor. Kitapta tam bir ünlüler geçidi var. Kimler kimler yok ki kitapta. Nazım Hikmet, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Hasan İzzettin Dinamo, Remzi Kitabevi'nin sahibi Remzi Bengi, Halide Edip Adıvar, Mehmet Rauf, hatta Haldun Taner bile var. Kitap Suat Derviş'in genç kızlık dönemlerinden başlıyor. Yıl 1919, Cumhuriyet'in ilan edilme zamanları. Yaşı 17, en yakın arkadaşı ise Nazım Hikmet. Hatta Nazım Hikmet Suat'a platonik aşık. Hatta onun için bir şiir yazıyor. O şiiri de hepimizin bildiği "Bence sen de herkes gibisin" şiiri. Yani o şiiri Suat Derviş'e yazmış çocukluğunda, gençliğinde. Fakat çok çalkantılı bir hayatı var. Çok hareketli bir hayatı var. Ve talihsizlikler de yaşadığı bir hayatı var. Bir dönem Almanya'da Suzette Dolly ismini kullanarak Almanca romanlar yazıyor ve çok meşhur oluyor. Kitapları çeşitli dillere çevriliyor. Babasının hastalığıyla birlikte hayatı alt üst oluyor ve tüm mal varlığını kaybediyorlar. Hayatını fakir bir insan olarak geçiriyor. Yani aslında halkla eşit duruma geldiği için bakış açısı, yazdığı yazılar, ideolojisi tamamen bu yaşam tarzıyla birlikte değişip, olgunlaşıp evrilmeye başlıyor. O zamanlar gazetede yazı yazıyor ve yazdığı sert yazılar nedeniyle sürekli rahatsız ediliyor. Birçok arkadaşı tutuklanıyor. Hatta o da tutuklanma noktasına geliyor. 4 kere evleniyor ve 4. eşi Reşat Fuat Berener Demokrat Parti üyesi ve o da o anki sisteme ve yönetime karşı olduğu için eşi tutuklanıyor. Eşi tutuklanıyor, arkadaşları tutuklanıyor, gazetede yazamıyor.
Suat'ı her yerde arıyorlar. Baktı Türkiye'de olmuyor. Tekrar Fransa'ya gidiyor. Ve orada Fransızca romanlar yazmaya başlıyor. Yazdığı kitaplar Gorki ve Balzac'la falan karşılaştırılıyor Fransa'da. Düşünün yani ne kadar büyük ve ne kadar önemli bir insan. Hatta eşi Ankara'da hapiste yatıyor ve Ankara Mapusu diye bir kitap yazıyor ve bu kitap Ivo Andrić'in, benim de okuduğum Ivo Andrić'in Drina Köprüsü kitabıyla kıyaslanıyor. Artık eşi bir komünist ilan edilmiş. Türkiye'de yaşam sürmeleri, Türkiye'de tutunmaları, ayakta kalmaları çok zor. Çok sıkıntılı dönemler geçiriyorlar. Ve eşi Ankara'da yaşadığı işkencelerden dolayı artık bir kalp hastası. Ve bir süre sonra eşi ölüyor, kardeşi ölüyor ve Suat Derviş bu hayatta yalnız kalıyor. Gözleri görmeyene kadar, son ana kadar hala yazıyor, hala yazıyor. Hiç durmuyor ve hayatını zaten hep bu şekilde kazanıyor. Bir süre sonra da vefat ediyor. Bu kitabı okuyarak sadece Suat Derviş'in hayatını değil, 1919 ve 1973 yılı arasında Türkiye ve dünyanın nabzını, Türkiye'de neler oldu, dünyada neler oldu, İkinci Dünya Savaşı dönemini öğrenmiş oluyorsunuz. Yani tamamen öğrenmeseniz de birçok bilgiyi edinmiş oluyorsunuz. Kitap birçok dönemi kapsıyor. Osmanlı'nın son zamanları, milli mücadele zamanları, işte Cumhuriyet'in ilk dönemi, Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, 12 Mart Muhtırası derken tarihin içinde gezmiş oluyorsunuz. O sebeple bu kitabı da tarih severlere, roman okurken, kitap okurken tarihi öğrenmeyi sevenlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok akıcı bir kitap, çok rahat okursunuz, hediye de edebilirsiniz. Herkese hemen hemen hitap edebilecek bir kitap. Osman Balcıgil kitaplarını okuyun derim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hoşça kalın.